Görkemli gecelerinden. Efendim son 3 gündeyiz. Bugünü saymazsak son 2 gündeyiz. Sayılı günler geçti gitti ve Ramazan bize selamu aleyküm diyor. Ramazan'la bayram bize selam diyor. Bayramla kucaklaşacağız. Biraz sonra konuşacağız uzun uzun ama bir telefonumuz var. Onu bir alalım. Usulümüzü bozmayalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Alo.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Buyurunuz.
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum hocam.
Hepimize teşekkür ederim. Buyurun efendim. Sağ olun.
Hocam sorumu sormadan önce bir şey soracağım. Bütün İslam aleminin Ramazan bayramı şimdiden kutlarım hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin de inşallah. Sağ olun.
Hocam şimdi sorumu soruyorum. Fitre kimlere verilir?
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı akşamlar hocam.
İyi akşamlar. Şimdi fitre konusunu ben işledim ama yine söyleyeyim. Mutlaka ihtiyaç vardır. Efendim Ramazan ayında olup, Ramazan ayında doğmuş olup, Ramazan ayına varmış olup, yani bu günleri yaşayıp bayram sabahına sağ salim varan herkese fitre vaciptir. Nedir fitre? Genel olarak işte 7 bin lira civarında bir parası olan ve üzerinden bir yıl geçmiş olan her Müslümana farzdır. Çocuk olsun, özürlü olsun, engelli olsun ama Ramazan ayında doğmuş olacak, yaşıyor olacak, bayram sabahına da ulaşmış olacak. İşte o tür insanların her birisi için, yani her evladımız, eşimiz için birer fakire sadakayı fıtır vermek zorundayız. Sadakayı fıtırın bu seneki miktarı 8 lira civarındadır. Kişi başı yani. İmkanı olan 20 verir, 10 verir, 15 verir ama onun altına da düşmemelidir. Babanıza, annenize, evladınıza, torununuza veremezsiniz. Ama dayı, hala, teyze, amca, yeğen hepsine sadakayı fıtır verebilirsiniz. Kısa bir aradan sonra programımız bütün hızıyla Sultanahmet Meydanı'ndan devam edecek efendim inşallah.
Evet Mehmetciğim, yeni fabrikayı gezdin gördün. Nasıl buldun?
Çok güzel olmuş, çok beğendim.
Ama işte küçük bir sıkıntımız var.
Neymiş o?
Bak, en son teknoloji makineleri aldık mı? Aldık. Avrupa standartlarında üretim yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Kalitemizi dünya tescillemiş mi? Tescillemiş.
Tabii, hatta sizin ihracatınız da çok iyi.
Hah, ama hala bizi tanımayan, bilmeyen birilerini aradığımızda gerekli itibarı görmüyoruz.
Sen o birilerini nereden arıyorsun?
Ofisin telefonundan. Nereden olacak ki?
E tabii, fabrikanın telefonun alan kodunu gören müşteri sana küçük şirket muamelesi yapıyor. Böyle olmaz.
Nasıl olur?
O ne o?
4.
Anlamadım.
444.
Yani?
İtibarın numarası bu. Alacaksın bir 444'lü numara. Bak gör nasıl geliyor itibar kendiliğinden.
Türkiye'nin en değerli markalarının numarası 444. Başka numaralara benzemez. Kolay hatırlanır, zor unutulur.
Kapanmadan Kazan'da heyecan yeni yarışmacılarla devam ediyor.
Kazan. Hadi Zafer.
Çabuk ol, çabuk ol.
Hadi Zafer.
Tamam. Onları al çık. Çadır tamam.
Çabuk. Çabuk, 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 çabuk.
Çok oyalanmadan, çok oyalanmadan. Koş, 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 koş.
Hadi Zafer. Hadi Zafer.
Sağ, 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 sağ.
Tekme at, tekme, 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 tekme. Çabuk, çabuk, çabuk.
Bırak çık.
Kapanmadan Kazan yeni bölümüyle yarın akşam ATV'de.
Haydi şimdi hep birlikte.
Nerede müzik orada?
Nerede oyun orada? Festivalin adı.
Katıl sen de hadi gel aramıza, aramıza.
Kenan Doğulu, Şebnem Ferah, Emre Aydın konserleri ve başından ayrılamayacağınız oyunlar Fanta Gençlik Festivali'nde.
Anneciğim bunlara bayılacaksın. Artık bir tarafı pişti, bir tarafı pişmedi derdi yok. Sağlıklı da, için rahat olsun. Yer çekimine meydan okuyacaksın bu arada. İçi de içini açıyor insanın valla. Temizlik takıntını biliyorum ama bir sudan geçirsen yeter.
Karaca Seramika Tencere Seti.
Bak bizim Karaca ne güzel yapmış anne.
Ziraat'ten Türkiye'de bir ilk. Harcadıkça da biriktirdikçe de nakit kazandıran tek banka kartı. Kazandıran Bankkart. Siz harcadıkça puan değil, nakit para biriktiriyor. Üstelik hesabınızdaki paraya da günlük faiz uyguluyor. Bankartınız varsa hemen 4747'ye SMS atın, siz de kazanmaya başlayın. Ziraat Bankası, bir bankadan daha fazlası.
Rüzgara şekil verdik yeniden. UFO.
Lezita hayırlı Ramazanlar diler.
Her bayram annenizle, babanızla bayramlaşır, aile büyüklerinizi ziyaret edersiniz. Peki ya öğretmenlerinizi? Onları unutmak olmaz. Bu bayram öğretmenlerinizi ihmal etmeyin. Onları mutlu edin. Bayramınız kutlu olsun. Zambak Yayınları hayata hazırlar.
Pakmaya'dan mutfağın yıldızlarına yeni mi yeni, çeşitli mi çeşitli, lezzetli mi lezzetli pudingler. Sevdikleriniz bu tadı çok sevecek. Pakmaya. Oo, lezzete pak.
İftar yemeği yapamazsınız.
Yemekleri de yaparız. Opet'li Pepsi kapaklarına kaparız.
Yapın da görelim.
Dolmanın kalınlığı bu mu? Hey yavrum benim be.
Hadi bakalım, bu kapakları hak ettiniz.
Elimizin hamuruyla kardeşim.
İftar sofralarının gerçek kahramanı kadınlara teşekkürler. Onlara ve onları destekleyen erkeklere Ramazan'da her Pepsi kapağıyla Opet'ten bedava akaryakıt.
Eskişehir'de bayram uzun sürecek. Canlı, enerjik, hayat dolu. Aynı coşkuyla yeni heyecanlarda buluşuyoruz. Türk Dünyası Kültür Başkenti Eskişehir. Bize de bekleriz.
Şahane düğün yaptım vallahi, millet bayram etti. Ne oldu?
Bayram mı? Daha bayram var.
Ah, yıkıldı adam. Ben seni ayağa kaldırmasını bilirim.
%0,65 faizli Ramazan Bayramı kredisi garantide. Başka bir arzunuz?
Bayramda bayram etmeniz garanti.
Vay be, Lütfü abinin dükkana nasıl hırsız girer abi ya?
Ne var ne yok almışlar.
Hırsız huzurumuzu kaçırmamalı ya.
Her akşam birimiz nöbet tutacak.
Bu saatten sonra hırsız neye gelmez?
Baba, koşun arabaya hırsız girmiş.
Cana geleceğine mala gelsin ya, boş ver.
Sevgili Atilla, ben gizemli kız. Aslında beni çok iyi tanıyorsun. Özlem. Atilla?
Özlem.
Bu yaz Ege'yi, Akdeniz'i kıyı kıyı gezin, dolaşın. Turkcell 3G hızında internete dilediğiniz yerden bağlanın. Turkcell'in 2,5 kat daha yaygın çift taşıyıcılı internet teknolojisiyle tatil boyunca sevdiklerinizle bağlantıda kalın.
Tatile çıkarken sakın Turkcell'inizi unutmayın.
Bayramda neyin hayalini kuruyorsunuz? Ailece tatilin mi? Yepyeni mobilyaların mı? Yoksa sevdiklerinize benzersiz sürprizler yapmanın mı? Durmayın, krediniz Halkbank'ta. Erken gelen bayram kredisini hemen alın, dilerseniz 4 ay sonra ödemeye başlayın. Üstelik 0.61'den başlayan faiz oranlarıyla. İsteyin yeter. Halkbank.
Aa, saçını yeni mi boyadın?
Hayır, saç rengim uzun süre kalıcı.
Palette'nin yağ içerikli boyası Deluxe, 7 özel yağıyla saçınızı besler, göz alıcı parlaklık sağlar. Haftalarca yeni gibi görünen parlak saç rengi için Türkiye'nin bir numaralı saç boyası Palette. Schwarzkopf, profesyonel saç bakımı sizin için.
Akışıyor. Akışmıyor. Akışıyor. Enfes akışkan kremasıyla Eti Tutku. Tabii ki akışıyor.
Her an her yerde yumuşak ve parlak saçlar için ekspres bakım Elidor'da. Sen de kendi saç tipine uygun Elidor Ekspres bakım spreyini hemen dene.